Sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, Eğitim Vadisi'nin T Y T Multi Soru Bankası'ndaki ileri seviye testlere kenar ortayın ikinci videosuyla devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden hemen soruların çözümüne geçiyorum. Evet, yedinci sorumuzda şöyle deniyor. G noktası A B C üçgeninde ağırlık merkezi B E ile A F'nin kesişimi K noktası, G F F C'ye eşit, K E eşittir altı santimetre. Yukarıda verilenlere göre B E kaç santimetredir? Arkadaşlar, G A B C üçgeninde ağırlık merkezi ise hemen şunu söyleyebiliriz. A E ile E C birbirine eşittir. Dolayısıyla ben A G C üçgenini oluşturursam bakın şöyle bir çizim yaptım. Bu durumda dikkat etmemiz gereken mevzu şu. A G C üçgeninde bakın G E kenarortay, A F kenarortay. Dolayısıyla K noktası A G C üçgeninde ağırlık merkezi olur. K E altı birimken K G'nin on iki birim olmasını sağlar. E, dolayısıyla G de A B C üçgeninde ağırlık merkezi idi. G E on sekiz ise G B bunun iki katı yani otuz altı olmalı. Bu durumda da arkadaşlar B E otuz altı artı on sekizden elli dört santimetre olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar sekizinci sorumuzu okuyalım. Şekildeki A B C üçgeninde G ağırlık merkezidir. B D dik D, A E dik D, G F dik D, C K dik D, B D beş santimetre, C K sekiz santimetre, A E on dört santimetre ise G F kaç santimetredir? Evet, B D'nin beş santimetre olduğunu söylemiş. C K'nın sekiz santimetre olduğunu söylemiş. A E'nin on dört santimetre olduğunu söylemiş. Buna göre G F kaç santimetredir? G F'ye de X diyelim. Arkadaşlar bununla ilgili bir formül var ancak formüle girmeden önce biz sorunun nasıl çözüleceğini bir göstermeye çalışalım. Onun için A B C üçgeninde A'dan ve G'den geçen doğru parçasını çizdiğimde G ağırlık merkezi olduğuna göre bu çizdiğim doğru parçası kenarortay olmalıdır. B C'yi kestiği noktadan da şöyle bir dikme çiziyorum aşağıya doğru. Bakın ne oldu? Şu diki çizdiğimde arkadaşlar bunlar birbirine paralel oldu. Hepsi birbirine paralel. Bakın şuraya T noktası diyelim. G T'ye P dersem A G'ye iki P diyebilirim. Çünkü G ağırlık merkezidir diye söylenmişti. Ben aynı zamanda B T'nin T C'ye eşit olduğunu biliyorum. Yani T B C'nin orta noktası ise T R de arkadaşlar D K C B yamuğunda orta taban olur. E orta taban nasıl bulunuyor idi arkadaşlar?
Toplayıp ikiye bölüyorduk yamukta. Yani beş artı sekiz on üç bölü iki olmalıdır orta tabanımız. Burada bir benzerlik uygulaması yapabiliriz. P'ye iki P direkt oranlar şeklinde de yazabiliriz ama hatırlanacağı üzere benzerlikte bunların farkları orantılı bir şekilde artıyor idi. Burası yirmi sekiz bölü iki ise on dört. on üç bölü ikiden yirmi sekiz bölü ikiye on beş bölü iki artmış. üç P'de on beş bölü iki artarsa x eşittir o yüzden P'de beş bölü iki artar diyebiliriz. Yani on üç bölü iki artı beş bölü iki eşittir on sekiz bölü ikiden x eşittir dokuz olarak bulunur. Peki buradaki formül nedir diye sorsalar arkadaşlar, formülümüz şu. G'den çizilen G F doğru parçasının üç katı yani üç x eşittir diğer uzunlukların toplamı yani beş artı sekiz artı on dört, on üç on dört daha yirmi yedidir. Dolayısıyla yirmi yedi bölü üçten x eşittir dokuz olarak bulunur. Formül olarak bilmek isteyen arkadaşlara da bu formülü hatırlatmış olalım ki biz soruyu çözerken aslında bu formülün ispatını yapmış olduk. Bir üçgende ağırlık merkezinden ve üçgenin üç köşesinden üçgenin dışındaki bir doğruya çizilen dikmeler için ağırlık merkezinden çizilen dikmenin üç katı diğer köşelerden çizilenlerin toplamına eşittir diye de ifade etmiş olalım. Peki arkadaşlar dokuzuncu sorumuz G noktası A D B üçgeninin ağırlık merkezidir. A D G ile G D B açılarının ölçüleri birbirine eşit, yani açıortay. A B dik B C, B C eşittir altı santimetre. Yukarıda verilenlere göre G D eşittir X kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar G'nin A B D üçgeninde ağırlık merkezi olduğunu söylediğine göre ben bu D G'yi devam ettirirsem karşıya kenar ortay olarak varmak zorunda. Çünkü G ağırlık merkezi demiş. Bakın bu iki parça birbirine eşit olmalı. Buraya da E diyelim. Yani A E ile E B eşittir. Şimdi dikkat ederseniz D'den yola çıkan bu D E doğru parçası hem açı ortay karşıya da kenar ortay olarak vardı. bir ikinin geçtiği yerden üçü geçir ikiz yap demiştik. Yani bir de ne olmalı arkadaşlar? H olmalı. Yani burası da dik olacak. E dik olduğunda da bunun buna paralel olduğunu söyleyebiliriz. E bakın bu paralel olduğuna göre E G orta taban olur. Taban altı olduğuna göre E G üçtür.
E G'nin üç olması X'in iki katı yani altı olmasını gerektirir. O halde doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. onuncu sorumuzda şöyle deniyor. G noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezidir. B D G ve C D G açılarının ölçüleri birbirine eşit. A D üç santimetre, D C dokuz santimetre. Yukarıda verilenlere göre B D eşittir X kaç santimetredir? Arkadaşlar A B C üçgeninde G ağırlık merkezi olduğuna göre hemen G'den geçecek şekilde bir doğru parçası çizeriz. Peki nereden gelmesi gerekiyor? C'den geleni çizersek X'in olduğu tarafa doğru gitmiş oluruz ki bu da bize sorunun çözümünde katkı sağlayabilir. Bakın buraya E dedim arkadaşlar. G ağırlık merkezi olduğuna göre E G'ye K dersem G C'ye de iki K diyebilirim. D E C üçgeninde D G açıortay olduğuna göre bakın arkadaşlar yollar belli olduğuna göre yollar oranıdır kollar sloganımızdan kolları da bulabilirim. Yani iki K'ya dokuz ise K'ya dokuz bölü iki olmalı. O halde burası da dört buçuktur. C E'nin kenar ortay olduğunu biliyorum. dört buçuk üç daha yedi buçuk yapar. Dolayısıyla E B de yedi buçuktur. O halde arkadaşlar B D eşittir X yedi buçuk artı dört buçuk yani on iki birim olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Peki on birinci sorumuza bakalım. Ağırlık merkezi G olan A B C eşkenar üçgen biçimindeki kağıdın bir kenarı altı kök üç santimetredir. Bu üçgen kenarlara paralel olacak şekilde kesiliyor. Daha sonra A köşesi G köşesine ve A B kenarı üzerine boşluk kalmayacak biçimde yapıştırıldığında şekil iki oluşuyor. A D E üçgeninin ağırlık merkezi G üssü ise G G üssü kaçtır? Arkadaşlar bakın paralel kesildiğine göre buradaki iki üçgen de eşkenar üçgendir. Yani şurası altmış derece, burası da altmış derece. Bunun anlamı bunlar birbirine paralel olmalı. Paralel gibi gözükmüyor ama paralel olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi bu eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu verilmiş. Ben hemen A'dan ve G'den geçen bu kenar ortayı yani yüksekliği çizmiş olayım şöyle. Şurayı da birleştirelim. Bakın ne oldu? Bu tabii ki doksan derece hem kenar ortay hem açıortay hem yükseklik. E şu uzunluğumuzun altı kök üç olduğunu söylüyor. E doksanın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı üç kök üç, altmışın karşısı da dokuz. E burası ağırlık merkezi olduğuna göre üçe altı olmalı. Aynı şekilde şu küçük G D E üçgeni buraya yapıştırıldığına göre onda da yine bir kenar ortayı çizelim. Bakın şöyle çiziyorum. Bunu çizdiğimde hemen onun zaten üç birim uzunluğunda olduğunu aşağıdaki üçgenden buldum. Demek ki bu da bire iki şeklinde ayrılmalı. E, paralel olduğu için şöyle bir dik çizersem e, şuranın da bir olması gerekir. Buraya da H üssü diyelim. H üssü G bu durumda beş olur. Bir de şu uzunluğu bulmam lazım. Bu uzunlukta görüyorsunuz şuna eşit. Yani e, üçte biri ne olacak? altı kök üçün iki kök üç, onun da yarısı kök üç olmalı. Demek ki burada kök üç olacak. Artık şu dik üçgende Pisagor teoreminden G üssü G'yi bulabilirim. G üssü G eşittir dik kenarların kareleri toplamı, yani yirmi beş artı üç eşittir yirmi sekiz. Tabi bu karesine eşit. O halde G üssü G de dört çarpı yediden iki karekök yedi olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzla birlikte iki adet kenar ortay videosunu tamamlamış olduk. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.